Ee, Can Ataklı'ya, Can Ataklı ile herhalde muhatap olacak halimiz yok. Can Ataklı'nın Ulu Önder dediği Mustafa Kemal'den örneklerle Can Ataklı'yı cevaplayacağız ki hiç ağzını açamasın. Öyle bir şey yok. Bunlar Mustafa Kemal'i tanrı edinmiş tipler, öyle bir şey yok. Tayyip Erdoğan dahil hiçbir ölümlü tanrı değildir. İdol değildir, eleştirilemez değildir, la yüsel değildir, el müteal asla değildir. Bunlara biz insanlığı öğreteceğiz. Bu insanlığın gereğidir. Hücrelerim adedince yemin olsun ki son nefesime kadar ben böyle düşüneceğim. Ben eleştirilebilirim. Herkes, Can da eleştirilir. Herkes eleştirilir. Ama şehitler eleştirilemezler. Ama bak Türk ordusuna, Mehmetçiğe salak, aptal diyenler var bunlar. Can Ataklı'ydı, o diğer FETÖ'cüydü. Neydi o müptezel vardı ya, bir tane dangalak vardı. Onu çaka çaka bir yer. İsmini bile unutuyorum artık. İstemiyorum hatırlamak çünkü. Çünkü niye? Yani hiçbir esamiler okumayan tipler bir sosyal medya hesabından Hoca Efendi dedikleri şerefsiz piçin talimatıyla. Bunda savcı beni bir gün çağırdı, biliyor musunuz? Anlattım mı onu? Savcı çağırdı, bir sürü ifade suç duyurusunda bulmuş Fethullahçılar. Çağırdı savcı, dedi ki Fatih Bey hiç çağırmak istemiyoruz. Öyle savcı da var ama dedi yukarıdan dedi hani savcı dedi yine e, bunu geri gönderdi. Burada dedi affedersiniz P nokta I nokta Ç yazıyor. Aynen böyle yazıyor. Dedi ki hani hakaret mi bu? Ben dedim ki ben onu normal manasında kullanıyorum çünkü ben küfür etmeyeceğim şimdi, yanlış anlamayın ama piç demek marpuç, bilir misiniz marpuç? Nargilenin kıvrımı böyle nasıl şeyin o marpuç var ya, nargileden gelen o hortum. Şimdi nargileye eğer giderseniz, ben şimdi içmiyorum bayağı beş on sene oldu ama beş sene diyeyim de yalan olmasın. Oldu ama o hortuma dikkat edin, hortum sıkışık sıkışıktır. Piç Farsça sıkışmış, ezişmiş, büzüşmüş, durmuş demektir. Yani Fethullah Gülen'i görüyor musun böyle video? Amerika, Pensilvanya'da anladın mı? Anladın ne olduğunu? Fethullah Gülen sıkışmış böyle, besleme olmuş böyle Amerikan çiftliğinde onu besleme haline getirdik. C I A'nin elinde C D'ler, en ahlaksız C D'ler. Ne oldu? Çıkamıyor. Bir şehirden çıkamaz hale getirdik. Bütün dünyaya C I A nesli Golden Generation diye Amerikancı, Amerikan yalakası köpeği nesiller e, üretecekti. Bu mikropları yayacaktı. Ama şimdi ne oldu? Onu orada. Dolayısıyla ben savcıya bunu anlattım. Çok güldü. Nereden buldunuz bunu dedi. Yok dedim, örnekler muhtelif arttırılabilir. Ama dedim arada noktalar var. Dolayısıyla onun da paralel ihanet çetesi. P I G falan <laughs> öyle mi diyelim biz de. Bu hani bu anlamda piç dedim, onu o anlamda da kullanıyorum, o anlamda da kullanıyorum. Ama dedim eğer hani bunu gönderen savcıyla da hani bunu kim bir de hangi savcı al dediyse ben dedim onun yüzüne de aynısını söyleyebilirim yani. Fethullah Gülen'e bu aynı savcının yüzüne de aynısını nasıl hakime söylediysem mahkemede terör örgütü üyesisiniz siz diye bu Bakırköy Adliyesi'nde, tamam bunu nasıl söylediysem hakimin yüzüne böyle felç geçirdiği yüzüme baka kaldıysa benim, tamam aynısını savcının yüzüne de söylerim ben dedim falan. Yok yok hiç gerek yok, tamam kısaltma dedi, yeterli dedi, kısaltmayı ya, yaz kızım dedi, döndü ama savcı şokta. Niye? Yeryüzü ilahıydı Fethullah Gülen. Biz Aralık iki bin on üçte çıkıp da Fethullah Gülen yargılanmalıdır, örgüt lideridir, hoca efendi değildir, orada duruyor video diyene kadar bu ülkede Yani birçokları için diyelim, biliyorsunuz ne olduğunu ne bittiğini, yeryüzü tanrısıydı. Kim ilk kafayı kaldıran, ilk kim direnişe geçen, ilk kim dik duran? Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan olmadan FETÖ'yle mücadeleyi kimse yapamaz bu ülkede diyen kim? İlker Başbuğ. Ben demiyorum. Kemalist Atatürkçü söylüyor. Kim? Nihat Genç söylüyor. Ki Nihat Genç'in de bana geçmişte şurada daha bir on on beş gün önce sataşmışlığı vardır. Nihat Genç şimdi bu yaşlandıkça ergene bağlıyor tipler. Nihat Genç'i oradan ben biraz ma- mazur görüyorum ama internet sitesi de Veryansı mesela iftira atmış bana. E yapmayın, hani biz sizinle savaşa girersek çok zararlı çıkarsınız. E çünkü başka türlü durumlar var. Nihat yapma, hani bizimle oralara girmek sana bir fayda getirmez Nihat. Biz senin yanından atmak istemeyiz. O yüzden sen de bize e, bir dakika.